Decathlon Kurumsal Futbol Lig ilk hafta maçında D grubu mücadelesi Medkon Lines ile Doğanlar Mobilya Grubu karşı karşıya geliyor. Yanımızda Doğanlar Mobilya Grubu'ndan Koray Yücel ve Yücel Öztürk var. Koray, senden başlayalım. Nasıl hazırlandık ilk hafta mücadelesine?
Takımımız yeni. 1,5 aydır bir aradayız. Her hafta hem antrenmanla hem maç yaparak eksiklerimizi gidermeye çalıştık. Güzel bir organizasyon öncelikle. Çok teşekkür ediyoruz Decathlon'a ve Kurumsal Lig ailesine. İyi olsun, güzel olsun. Maç bizim olsun diyoruz. Sakatlık, kaza bela vermesin.
Peki, teşekkür ediyoruz. Başarılar.
Çok sağ olun.
Biz de destek vermek için buraya geldik. Hem takımı teknik direktör olarak desteklemeye hem de arkadaşlarımız gerçekten de 1,5 ay çok yoğun bir şekilde çalıştılar. Zaten Doğanlar Grubu olarak spora çok destek veriyoruz. Bundan önce de başka bir etkinlikteydik. İnşallah bu kurumsal lig bu sene ilk defa oldu. Bundan sonra tekrar tekrar bu lige katılacağız.
Evet.
Kupanın da en büyük adaylarından biriyiz biz. Bu kadar da arkadaşlarıma güveniyorum. Teşekkür ettim sizlere de.
Çok teşekkür ederiz.
Deneyimimiz olacak ama sağ olsun patronumuz öncülük etti ve güzel bir takım oluşturduk. 2-3 aydır da falan çok iyi çalıştık. Grubumuz da iyi. Yani Şişecam'ın ve Yapı Kredi'nin olduğu bir grupla beraber oynayacağız bildiğim kadarıyla. Bu akşam kesinlikle alacağız maçımızı. Çünkü çarşamba günden beri buna konsantre oldu arkadaşlarım. Ben de oynamak istiyorum ama şu anda zamanı değil. Hem teknik adam arkadaşlarımı dışarıdan destekleyeceğim. Hem de onlara bir takım nasıl oynatılır onu göstereceğiz. İnşallah bu akşam hak ettiğimiz gibi çok da sağlam takımımız var. Kazanacağız ve yolumuza devam edeceğiz. Hedefimiz 25 Aralık'ta kupamızı alıp Medkon Lines camiasına armağan etmektir. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Başarılar dileriz. Evet, sizin de görüşlerinizi alalım.
Merhabalar. Ben öncelikle şirketimize nezdinde çok teşekkür ediyorum. Ve bunun aracılığıyla Decathlon'a da çok teşekkür etmek istiyorum. Biz futbol bir aşk, bir sevgi. Biz futbolu şov ya da görsel olduğunu göstermek için bu turnuvaya katıldık. İnşallah futbolun ruhuna uygun, saygıyla geçecek maçlar diliyorum ben herkese. Ve rakiplere de herkese selamlar diliyorum. Hedefimiz de büyük.
Peki, biz de size başarılar diliyoruz. Teşekkürler.
Biz teşekkür